Trier'de eski şehir kısmındayız.
Bayağı farklı yerlere, tünellere falan girdik. Katedrale giriş ücretsiz arkadaşlar.
Dünyanın en iyi korunmuş ve en büyük amfitiyatrolarından birisiymiş.
Bu köprü Almanya'nın en eski köprüsü. Ekmek sipariş verdiyseniz ekmeğini hemen orada yapıyor. Buranın yapımı dördüncü yüzyıla dayanıyor arkadaşlar. Almanya'nın en eski şehri Trier'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu anda Karl Marx'ın evinin önündeyiz. Karl Marx arkadaşlar Trier şehrinde doğmuş bir düşünür. Arkamda gördüğünüz bina Karl Marx'ın çocukluğunu kısa bir süre geçirdiği ev arkadaşlar. Şu an günümüzde müze olarak kullanılıyor. Giriş ücreti de beş euro. Arzu edenler, isteyenler gelip girebilirler. Biz de Trier'e gelmişken burayı görelim istedik. Trier'de arkamda gördüğünüz Noel pazarı tarzı, daha doğrusu bu Noel zamanı kurulan, Avrupa'nın çeşitli şehirlerinde kurulan buz pateni pisti burada hala açık ki Noel zamanı geçmiş olmasına rağmen. Bakmaya devam edeceğiz. Demek ki hala burada yılbaşı eğlenceleri kapsamında bir şeyler devam ediyor diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, şu anda Trier'de eski şehir kısmındayız. Cochem'den yaklaşık bir saatlik araba yolculuğu sonrasında geldik. Ama burası konum olarak Lüksemburg'a da çok yakın, Frankfurt'a da yakın diyebiliriz. Arabayla yaklaşık olarak iki buçuk saatte buraya gelebiliyorsunuz. Lüksemburg'dan da okuduğumuz kadarıyla kırk elli dakikalık bir tren yolculuğu ile yine bu şehre ulaşabiliyorsunuz. Aslında burası bizim hiç bilmediğimiz bir şehirdi. Cochem'i araştırırken burayı da görmüş olduk. İleride bir Roma kapısı var arkadaşlar. Porta Nigra olarak geçiyor. Oraya doğru yürüyoruz. Burası çok iyi korunmuş bir şehir kapısı. İlerleyeceğiz, size de orayı göstereceğiz.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, Get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Arkadaşlar buranın içine girilebiliyor. Bakın içeride insanlar şey yapıyorlar, geziniyorlar falan. Gelmek isteyen varsa girebilir.
Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Arkadaşlar bu kapıdan girip yukarı doğru çıkabiliyorsunuz. Ücreti de dört euroymuş. Aynı zamanda hemen kapının yan tarafında bir turist danışma bürosu var. Oradan da şehir hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Yine kapının yan tarafında bir müze var. Oranın ücreti de beş euroymuş. Biz daha çok şehir içerisinde gezmeyi planlıyoruz. Müzelere çok fazla girmeyeceğiz.
U Pow. Ich weiß, wohin es gehen soll, ich habe kein Plan B. Gestern war zu lit, ich hab Kater, brauch jetzt einen Tee. Alle chasen.
Şu anda Trier Dom'un yani Aziz Petrus Katedrali'nin önündeyiz. Arkamda gördüğünüz yapı Almanya'nın en eski katedrali arkadaşlar. Hazreti İsa'nın çarmıha gerilme cübbesinin Paskalya'dan sonra on gün boyunca arkamda gördüğünüz katedralde sergilendiğini belirtelim arkadaşlar. Bu tabi orijinalliği sorgulanıyor, gerçek mi değil mi diye çeşitli spekülasyonlar var. Fakat buranın halkı bunu kutsal emanet olarak kabul ediyor ve gerçek olarak düşünüyorlar. Giriş ücretsiz arkadaşlar. Biz de şimdi katedralin içine doğru gireceğiz. Avrupa'nın, Almanya'nın en eski katedralini birlikte görüntülemiş olacağız. Aynı bizdeki kutsal emanetler gibi burada da Hazreti İsa'nın bu gömleğini muhafaza ediyorlar. Arkadaşlar burasına bahçe diyorlar da burası mezarlık. Burada görev yapmış eski papazları falan hepsini buraya gömmüşler galiba.
Evet arkadaşlar, arkamda gördüğünüz yapı bir Evangelist kilisesine ait. Kilisenin adı Konstantin Kilisesi. UNESCO'da Dünya Mirasları listesinde Trier'de bulunan birçok yapı var. Arkamda gördüğünüz yapı da bunlardan bir tanesi. İçerisi gayet sade bir yapıya sahip. Zaten evangelistlerin de mantığı galiba bu, yanlış bilmiyorsam. İçeriye giriş ücretsiz. Şimdiki durağımız da Roma Köprüsü. Oraya doğru gideceğiz. Daha sonra otelimize geçeceğiz. Otelimizin adı da Hotel Konstantin.
Evet arkadaşlar, köprüye doğru yürürken yine bu taraftan geçiyormuşuz.
Okay.
Şöyle güzel bir krepçi var. İki tane krep aldık. Ayrıca iki tane de kahve aldık. Toplamda on beş euro tuttu. Bundan önce gittiğimiz köylerde, şehirlerde genel olarak biraz daha az insan vardı, az turist vardı. Bu şehir daha kalabalık, ortam güzel duruyor.
Sie liegt in meinem Namen. Ich kann es nicht ertragen. Es war ihr allerletztes Wort. Ich liebe dich, dann ging sie fort. Sie liegt in meinem Namen. Ich kann es nicht ertragen.
Roman Köprüsü'nün önündeyiz arkadaşlar. Bu köprü Almanya'nın en eski köprüsü. Zaten tarihi ve mimarisiyle bizi gerçekten etkiliyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şu an burada göreceklerimiz bunlardan ibaret. Otelimize doğru devam ediyoruz. Otelimiz köprünün hemen bitişinde yer alıyor. Evet arkadaşlar, odamıza geldik. Bizi girişte tuvalet ve banyo karşılıyor. Şöyle göstereyim. Gayet ideal. Devam ediyoruz. Çift kişilik bir yatak. O da gayet ferah, nezih ve temiz duruyor. Burada bir gece kalacağız. Ondan sonra Hollanda'ya dönüş yoluna geçeceğiz.
Arkadaşlar şu anda farklı bir restorana geldik. Burayı size birazcık anlatmak istiyorum. Öncelikle geldiğimiz bu yerde Malezya ve Bosna mutfağından yemekler bulunuyor. Her şey ev yapımı. Bosnalı bir kadın ve Malezyalı bir adam tarafından kurulmuş küçük bir işletme olduğunu söyleyebiliriz. Ama mekan çok tatlı, bizim çok hoşumuza gitti. Çok sayıda vegan ve vejetaryen seçenek var. Şimdi siparişlerimizi verdik. Ana yemek olarak Malezya yemeği söyledik. Ortaya da Bosna yemeklerinden başlangıç olarak bir iki tane küçük şey söyledik. Ayvar ve paprika kaymak olarak geçiyor. İnternet sitesinde annelerinin tariflerinden esinlenildiği yazıyordu. Merak ettik, geldik. Deneyince size de yorumlayacağız.
E, dediğimiz gibi mekanın sahibi Bosnalı. Benim verdiğim siparişten dolayı özellikle geldi yanıma. Yani kullandığımız et helal olmayabilir ama tavuğumuz helal dedi. Buna güveniyoruz dedi. E, İsterseniz ekleyebilirim dedi. Ben de çok teşekkür ettim. Olabilir dedim eğer helalse. Sonuçta sözüne güveniyoruz. Kadın da Bosnalı. E, tamam dedik, olur ekle. Yapıştır gelsin. Geliyor. Tavuk eklettim.
Ayvar ve paprika kaymak dediğimiz siparişimizi beraber getirmişler. Lezzetli, ev yapımı olduğu çok belli. Ekmeği çok beğendik. Ama tek başına önümüzde bir meze gibi yerken bize fazla tuzlu geldi. Yemekle birlikte yerken belki daha iyi olabilir.
Arkadaşlar mekandan çıktık. Birincisi çok fazla baharatlıydı hepsi. Benim yemeğim dolma içine benziyordu. E, fena değil, güzel. Ama işte baharat kısmı bana bir tık böyle fazla geldi, yoğun geldi.
Benimkisi biraz fazla baharatlıydı arkadaşlar. Roti almıştım. Ama ben baharat sevdiğim için açıkçası yemeği beğendim. Porsiyonlar çok büyüktü. Ama herkesin damak tadına uyabilecek bir yemek değildi açıkçası. Farklı tatları denemeyi seviyorsanız burayı önerebiliriz. üç içecek aldık, iki ana yemek, iki de farklı meze tarzı şey aldık. Toplamda elli üç euro ödedik. Bu şekildeydi arkadaşlar. Haritalara baktığınızda iki üç farklı Türk restoranı da görebiliyorsunuz. Oraları da tercih edebilirsiniz. Biz şimdi otelimize gidiyoruz. Yarın son kalan yerleri de gezeceğiz ve Hollanda'ya geri döneceğiz.
Hepinize merhaba, günaydın. Şu an kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Kahvaltıdan sonra gezeceğimiz iki üç yer var. Oralara da bakıp ondan sonra Hollanda'ya devam ki.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch
Ya kahvaltı diye getirdiği yere bak arkadaş ya. Bir tane bir dilim cheesecake, bir dilim ekmek, iki tane kahve. Böyle kahvaltı mı olur ya? Sen Türksün kardeşim. Bir Türk kahvaltısının bir şanı var, şerefi var. Bizi getirdiği yere bak. Ben anlamadım yani. Şimdi ağzıma çok şeyler geliyor da zor tutuyorum.
Normalde fotoğraflarda sandviç tarzı şeyler de gözüküyordu ama yokmuş. Gün içerisinde artık yine yiyecek bir şeyler buluruz kendimize diye düşünüyorum. En azından midemiz boş kalmasın, bir şeyler atıştırıp gezimize başlayacağız. Kafeden çıktık. Yani burayı kahvaltı için değil ama kahve molası için tavsiye edebiliriz. Kahvesi çok güzeldi.
Kaiser Thermen yani Roma hamamlarının önündeyiz. Bulunduğumuz yer Trier'deki belki en eski yapılardan biri olabilir. Zira buranın yapımı dördüncü yüzyıla dayanıyor arkadaşlar. İçeriye girişin çok makul fiyatları olduğunu duyduk. Şimdi içeri girmeye çalışacağız.
your eyes fade to gray as you fade away.
Bana ayak yapmadaki ayak bu arkadaşlar.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away.
Hamama giren terler gençler. Bayağı farklı yerlere, tünellere falan girdik. Evet sayın seyirciler, Büşra tünellerde ilerliyor. Oh my god. Come. Burası yukarıdan göründüğü gibi değil ha. Altı bildiğiniz böyle şehir gibi, yani farklı farklı şeyler var. Çok enteresan. İnşallah kaybolmayız, labirent gibi. Burası Türkiye'de olsa yüzde yüz diyorum. Bir de buranın şarabı meşhur. <laughs> Şarapçıların <laughs> vazgeçilmez mekanı olurdu burası.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast.
Roma İmparatorluk hamamlarından çıktık. Şu anda burada bir amfiteyatro varmış. Oraya doğru gidiyoruz. Oradan çıktığınız zaman parktan geçiyorsunuz. Parkın ilerisinde de bir alt geçit var. Sokak sanatlarıyla çevrelenmiş grafitiler var. Bunu da söyleyelim istedik.
Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta
Bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. Kış vakti Almanya'ya gelmek istiyorsanız şunu unutmayın. Aklınızda mutlaka dursun. Almanya'da kış lastiği zorunlu. Arabanızla gelirken mutlaka lastiklerinizin dört mevsim veya kış lastiği olmasına özen gösterin. Bir de burada sticker gerekiyor. Yeşil sticker böyle şehir içinde falan arabanızı park etmek için. Online olarak alabilirsiniz. yedi buçuk Euro'dan başlıyor. on sekize kadar çıkıyor.
There's something that'll give you relief. There's something that'll have what you
Şu anda Trier'deki Roma Amfitiyatrosu'nun önündeyiz. Burası dünyanın en iyi korunmuş ve en büyük amfitiyatrolarından birisiymiş. Yaklaşık yirmi bine kadar kişi kapasitesi var. Fiyatına baktık, gayet makul. Yetişkinler için dört euro, öğrenciler için de üç euro gibi bir fiyatı var. İçeri gireceğiz, merak ediyoruz. Burası çok eskilere dayanıyor arkadaşlar. İkinci yüzyılın ortalarında inşa edildiğini okuduk. İçeri doğru geçeceğiz, size de göstereceğiz.
need. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't.
Arkadaşlar mahzenler var. İçeri girince sensörler sizi algılıyor. Yani sanki siz mahzendeyken yukarıda gladyatör dövüşleri varmış gibi sesler gelmeye başlıyor. Şu an bilmiyorum duyabiliyor musunuz?
Yukarıda kılıç kalkan.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did sh- I know it hurts.
Arkadaşlar şimdi bir yere döner yemeye geldik. Geldiğimiz yerin ekmeği meşhurmuş. Yani döneri koyduğu ekmeği. Lavaşı da var ama dedi hani ekmeğimiz genelde daha meşhurdur dedi. Ve etleri helal, tamamen bize bütün detaylarıyla anlattı her şeyi. Şimdi açlığında <laughs> verdiği yetkiye dayanarak burada yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, Trier'de son günümüzde geri dönmeden önce bir şeyler yiyelim istedik ve arkamda gördüğünüz dönerciye geldik. Adam ekmeğini, yufkasını, yani o an ne sipariş verirseniz, atıyorum dürüm sipariş verdiyseniz yufkasını hemen orada açıyor. Ekmek sipariş verdiyseniz ekmeğini hemen orada yapıyor. Hazır taze pişmiş ekmeğin içine dönerini koyuyor. Özellikle ekmeklerinin inanılmaz bir tadı var. Gelip burada rahatlıkla bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Çok memnun kaldık. Adam da çok cana yakın biri. Diyarbakırlı bir abi. Böyle gayet hoş sohbet, muhabbet ettik. Yiyeceğimizi yedik. Sizlere de çok selam söyledi. Şimdi buradan yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda son durağımız olan Barbara Thermen'deyiz. Burası antik Roma hamamları olarak geçiyor. Aslında içeri girmeyelim diye düşünüyorduk ama giriş ücretsizmiş. Şimdi buraya bakacağız. Sonrasında da Hollanda'ya doğru yola çıkacağız.
Buranın sistemi gerçekten enteresanmış. Şöyle göstereyim size. Burada baca tarzında bir sistem var. Normalde bu şekilde burada odunlar yakılarak içindeki su ısıtılıyor. Su buradan dolduruluyor. Daha sonrasında ısınan su arkadaşlar bu tünel vasıtasıyla, bu kanal vasıtasıyla buradaki havuz şeklindeki yere veriliyor ve insanlar gerçekten sıcak, termal bir duş havasında, duş şeklinde yüzme imkanına sahip oluyorlar. Bu da bunun illüstrasyon hali arkadaşlar. Yani insanlar gerçekten Roma zamanında keyfine çok düşkün olarak burada böyle takılıyorlarmış ya. Helal olsun. Bakın bu günümüze kalan yapı şekli normal şartlarda bu şekildeymiş. Burada havuz var. İnsanlar burada takılıyorlar. Ya bu şekilde. Valla garip, güzelmiş. Gençler, bizi izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederiz. Trier'deki gezimizi burada noktalamış oluyoruz. Büşra Esat iyi günler diler. Büşra Hanım, Büşra Hanım, ee, analitik düşünme becerinizden konuşmak istiyorum.
Konuşmak istemiyorum.
Kalabalık enteresan şehirlerin içerisinde yapayalnız ve yalnız. Oh my god Celle Celaluhu.
Üç boyutlu düşünme, modelleme, bunlar herhangi bir anlam ifade ediyor mu? Oh yeah, Rolex moruk. Arkadaşlar Büşra gladyatör olmaya karar verdi. Şurada iki dakika bir üstümü değiştireyim dedi. Çıkıp sana saldıracağım dedi. Bakalım yapabilecek mi? Kayboldu. Kız nereye kayboldun? Gel buraya. Roma'nın bu ya. Ne işi var burada ya?